Çok yanlış bir olay. Şimdi kasap olmayanlar zaten o kasap olmayanlar zaten o kesimi kestikleri zaman, yani şimdi dinen kurban kesildiği zaman dinen o vazifesi olan, dinen vazifesi vacip olan vazifelerini yapamadıktan sonra kurban da günaha girer. Onu oraya kestiren de günaha girer. O olmaz. Bir de o kasaplar kestikleri gün, bayram birinci günden, ikinci gün, üçüncü günü hastaneler hep ellerini kesen, ayağını kesen hep dolu. Yapmasınlar. Yani herkes işin ehline baksın. Yani kasapsa kasaplığını yapsın. Yani eğer her neyse yani herkes kendi işini yapsın. İşi olmayan bir insan ne işi var kasaplıktan? Ben de elime bıçak alıp çıkıp kasaplık yapayım. Kimse yapamaz. Ben ne anlarım koyun kesmekten, koyunu soymaktan ben anlamam. Adam gelmiş para kazanmak için. Ya git başka yerde parayı kazan. Yani bu hayvanları eziyet çektirmek olmaz. Günahtır. Dinen çok günah. Olmaz. Yani bu yanlış bir olaydır. Yani bizim yetkililer bunun önlemini alsalar çok iyi olacak. Her önüne gelen kasaba, her önüne gelen kasaba. Herkes başımın tacıdır. Kimseye ben bir şey söylediğim yok. Ama çok günahtır. Olmaz. Dini vazifelerimizi, vaciplerini bilmemiz lazım. Çoğu da bilmiyor. Allahu Ekber diye başka bir şey bilmiyor. Olmaz. Yani bu abdestli midir, değil midir, bu hayvan murdar mı oldu, olmadı mı? Yani bunu kestiren insan dahi bunu bilmesi lazım. Bilmiyorlar. Günahtır, yazıktır. Yapmayalım. Herkes kendi işini yapsın. Herkes kendi işine baksın. Kasabın, yani bütün kasapların şu anda ellerinde belgeleri var. Ben kasabım diye elinde bir belgesi var. Bunu kimse kafadan veremez. Ben de şimdi elime dediğim gibi demin dedim ya sana bıçağı alayım ben de çıkayım ben de kasabım diyeyim ben de çıkayım bakalım bir koyunu 200'e kesiyorum, 100'e kesiyorum diyeyim yani. Olmaz, ben bilmiyorum. Ha şimdi bugün bir koyununu kestirecek bir adam elinde bir kağıdı belgesi olması lazım. Devletimizin vermiş olduğu bir kağıdı belgesi. Yetkililer verecek buna bir kağıt. Adam koyununu kestiği zaman kardeş belgeni göreyim desin, görsün. Belgesini gördüğü zaman ha bu adam tamam. Kim vermiş? Yetkililer vermiş, bu adam kasaptır. Bitti bu kadar. Ama şimdi herkes önüne gelen kasaplık yaparsa altından kalkamayız.